Evet, sigorta sektörüne önemli bir katkı. Yani ciddi, şu andaki fon 171 milyar liralık bir fon oluşturulmuş. 100 milyarlık fonun da önü açılmış oldu. Çok önemli.
Evet, çok önemli.
Peki sanayiciler olarak sizler neler buldunuz?
Evet, çok kapsamlı bir paket açıklamasıydı. Fark ettiyseniz eğer bir saatin üzerinde bir sunu sürdü. Ama demin de değinildi. Bu paketlerin açıklanmadan önce gerek hukuk gerekse ekonomiyle alakalı açıklanmadan önce kamuoyunun bir iş dünyasıyla, muhataplarıyla yoklanması ciddi bir etkendi. Orada onlardan gelen informasyon çok ciddi bir şekilde dönüşüm sağladı ve onun da o dönüşümün de burada yansımalarını gördük. Yani sahanın da desteğine de ihtiyaç vardı biliyorsunuz. O informasyonu da burada paketlerin içerisinde gördük. İki ana başlık altında değerlendirdi Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Ki yani yapısal reformlarla alakalı çok ciddi bir takım bildirilerde bulundu. İnşallah iş dünyasının özellikle KOBİ'ler için, küçük ve orta boy işletmeler için biliyorsunuz muaf tutulması sektör sektör.
Evet, onu soracağım. Şimdi TÜMSİAD Başkanı Yaşar Doğan konuğumuz. Tekrar hatırlatalım. Bu pakette ekonomi reformlarında gerçekten esnafa belki beklenmiyordu böyle bir müjde. Çünkü salgın döneminde birçok destek ve işte yardımlar yapıldı ama bir müjde geldi. Dar gelirli esnafın vergi muafiyeti söz konusu. Gelir vergisinden muaf tutulacak ve beyan yükümlülüğü kaldırılacak. Bunu bekliyor muydunuz?
Yok, bunu beklemiyorduk ama çok dile getiriliyordu bu biliyorsunuz. Ve sektör sektörde açıklamasına binaen de çok olumlu, çok faydalı ve evet istihdam desteği de aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız onunla da alakalı güzel bir şeyde bulundu.
850 bin kişiden bahsediyoruz. 850.
Sahaya ciddi bir hareket sağlayacaktır, heyecan sağlayacaktır. Biliyorsunuz her zaman her fırsatta dile getiriyorduk. İki alanda da güzel bir müjde oldu bizim için.
Evet.
Cumhurbaşkanımız iki alanda da hakikaten çok böyle nokta atışı oldu diyebiliriz.
İstihdam konusunda da küçük ölçekli firmalara, likitte sıkıntısı çekenlere yönelik istihdama kattıkları her bir ilave kişi için 100 bin liralık bir krediye erişim imkanı.
Evet.
Krediye erişim zaten
Problem. Zor.
yani zor ve işte yani krediye erişmek istiyor esnaf ve burada 2 yıl vadeli ilk 6 ayı geri ödemesiz kullandırılacak. Bu da herhalde önemli bir destek.
Tabii ki çok önemli bir destek. Yani burada istihdamın artmasına biliyorsunuz bu son pandeminin son zamanlarında da istihdamla alakalı çıkan tezviratlara da bu çok güzel bir destek olacak. Yeniden istihdamı arttıracağımız bir destek oluşturacak ve finansal da bir destek sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bunun dışında sizin belirtmek istediğiniz ve bu ekonomi reformlarında dikkatinizi çeken
İsrafla alakalı çok önemli şeyler vardı biliyorsunuz. Kamusal reformların içerisindeydi bu. Yani artık ihalelerin şeffaf yapılmasıyla alakalı ve gereksiz araç alımlarından tutun da gereksiz harcamalara kadar da ve gene mali disiplin çerçevesi içerisinde oluşturulan bir takım reformlar var.
Hı hı.
Bunlar da çok önemliydi. Gene sahada çok ses geliyordu bununla alakalı ve bu da artık ciddi bir şekilde Cumhurbaşkanlık başkanlık sisteminde dile getirildi ve bu reformların içerisine kondu.
Hı hı.
Bu da bir güç sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
TÜMSİAD Başkanı Yaşar Doğan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hemen toplantı sonrası ayağınızın tozuyla teşekkür ederiz.
Sağ olun.